Merhaba arkadaşlar. Bugün polis videosu çekeceğiz. Şimdi kapatayım, şöyle hazırlanalım.
Geldik. Bu ikinci bölümümüz olacağız. Polis videomuzu.
Hadi videomuza geçelim.
Başladık.
Videoya. Videoya. Videoya, videoya, videoya. Aman Allah'ım. Videoya.
Arkadaşlar bu tek videomuz olmayacak. Bir sürü tanıtacağız odamızı.
Evet, buradan Meraklı Kartal diye bir kitabımız var.
Bakın burada gördüğünüz gibi ay, ay yıldızlı. Aa arkadaşlar size kitaplarımızı tanıtmayı unuttunuz mu sandınız? Ay Akın.
Hayır, bir dahaki bölümde tanıtacağız.
Evet bu, bu, bu videomuzu bitirdikten sonra
Hadi videoya geçelim. Hey komiser.
geçtik.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bu saatte zaten ters. Beynim gibi. Alt üst oldu beynim. Bu polis
Bence de söylüyorsunuz. Bakın arkadaşlar.
alt üst olmuş. Beynim gibi. Beynim de saat gibi, zaman gibi işliyor. Ama durdu. Bu saat durmadı. Ama benim beynim durdu. Nasıl bir kötü görünmez olabilir?
Ama bu olamaz. Bu olamaz. Bu olamaz. Hiç olamaz. Mümkün değil.
İşte kötünün fotoğrafı şurada.
Hmm, bakalım. Görünmez kötü herhalde bu.
Evet. O yüzden hiçbir şey yok. Uç. Onun yüzünden beynimi onun yüzünden beynim aslı alt üst oldu. Bu çarpım tablosunu sonucu yazdığı halde anlayamıyorum. Bir, dokuz çarpı bir şapşel iki. Okuyamıyorum. Bu altı mı? Dokuz mu? Anlayamıyorum. Beynimi alt üst ettin. Ee, e, yeter. Yeter. Ofisim de zaten alt üst oldu. Senin yüzünden. Ee, göreceksin. Yeah. Eh. Seni yok edeceğim.
Gördüğünüz gibi burada eldivenler.
Eh. Eh. Eh.
Bana da bunu bana da bundan yapılacak. Beşiktaşlısın.
Eh. Bakın. Daha pençem çıkıyor. Beynim alt üst oldu. Her şey gibi dünya alt üst oldu mu, olmadı mı? Bunu bilmek imkansız.
Akın, Akın. Videoyu kapatayım.
Akın'ın vücudunu ele geçirdim. Ben görünmez kötü. Video sona erdi. <laughs>